Tatar Yapı, yeni çağın modern mimari yapılarını yeni nesil ihtiyaçlara cevap verecek şekilde çözümlemek ve sektöre Avrupa standartlarında yeni bir misyon kazandırmak için 2014 yılında İstanbul'da kurulmuştur. Tatar Yapı, Metar Grup markasıyla 1984 yılından bu yana sektörde adından güvenle söz ettirmiş, Emek Sitesi, Emek İş Merkezi 1, 2, 3, Metar İş Merkezi, Kağıthane Çınar Residence ve Kağıthane Çınar Sadabat Konakları, Bağcılar Çınar Olimpiya Park Konutları 1. ve 2. etap proje çalışması, Erciyes Üniversitesi Hülya Mehmet Tatar Diş Hekimliği Fakültesi, Erciyes Üniversitesi Gülşah Mert Tatar Ağız Diş ve Çene Cerrahisi Hastanesi, Erciyes Üniversitesi Gülşah Mert Tatar Ağız Diş ve Çene Cerrahisi Hastanesi ek hizmet binasıyla kendi alanında farkındalık oluşturmuş restorasyon çalışmalarını yürüttüğü Emirgan Konak, Tatlıcı Villa, Anadolu Hisarı Villaları ve Mehmet Tatar'ın şeref üyesi olduğu Abdullah Gül Üniversitesi Vakfı'yla bulunduğu bölgeye değer katmış 30 yıllık birikim ve deneyimin eseridir. Tatar Yapı, deneyimleri ve birikimiyle Mehmet Tatar rehberliğinde Tatar ailesinin 3. kuşak genç nesli Gülşah Tatar ve Mert Tatar tarafından kurulmuştur. Konsept projeler kapsamında geliştirilmiş butik otel ve otel zincirleri, iş merkezi ve home office serileriyle sektöre yeni bir bakış açısı kazandıran Tatar Yapı, Tatar İstanbul Otelcilik markasıyla turizm sektöründe sektöre atıldığı bu kısa zaman zarfında ilk olarak Beyoğlu ve Gümüşsuyu'nda Marun Bosforus ve Marun Pera ile güçlü ve sağlam adımlar atmıştır. Bu adımların devamı niteliğinde Pendik Güzelyalı'da 402 odalı, Ataşehir bölgesinde 183 odalı Hilton veya Holiday Inn projelerini hayata geçirecek olan Tatar Yapı, Tatar İstanbul markasıyla 5 yıl içinde 1000'den fazla odayı turizm sektörünün hizmetine kazandırmayı hedeflemektedir. Tatar Yapı, bugün sahip olduğu bu genç vizyonla Home Office projesi Loft Up 7.60 ve İş Merkezi projesi Work Up 5.50 ile karşınızda. Loft Up 7.60, toplam 6000 metrekare kapalı alanda bodrum, giriş, kafe restoran, duble katlar, ticari bölümler ve sosyal donatılardan oluşmaktadır. Standartları yükselten yaklaşımı ve bu yaklaşımı sabitleyen 7.60 tavan yüksekliğiyle bizlere yeni nesil bir loft anlayışı sunan Loft Up 7.60, sadece tavan yüksekliğiyle değil, A+ Home Office konseptini destekleyen konsiyerj hizmetleri, lift asansörlü otopark sistemi, resepsiyon bölümünde başlayan bağımsız kafe ve restoran konforunu dairenize taşıyan ayrıcalıkları ve sizi teras katında ağırlayan havuz fitness keyfiyle hayatınızı upgrade edecek.
Üstelik İstanbul Finans Merkezi ve Sabiha Gökçen Havaalanı'na olan yakınlığı, metro, toplu ulaşım anayol bağlantı noktalarının üzerinde bulunan lokasyonuyla da A+ bir kazandıran olacak. Work Up 5.50. Bölgede yükselecek 25 adet mini plaza projesinin ilk örneği olan Work Up 5.50, iş dünyasının dinamizmini yansıtan mimarisi, doğal ve fonksiyonel çalışma alanları ve gün içi özgürlüğü savunan gizli bahçeleriyle hayatının %50'sini işte geçiren bizlere %100 bir konfor sağlayacak. Tatar Yapı. Yeni nesil yaşam, yeni nesil hayat.